Bu görüntüleri hiç görmediniz. Fox Haber teröristlerin toplanma ve vuruluş anındaki kayıtları ele geçirdi. Genelkurmay Başkanlığı bugüne kadar pek çok operasyon görüntüsü dağıttı. Siyah beyaz ve çok uzaktan çekimlerde hedefler belli belirsizdi. Mağaralar, binalar füzelerin düşüşünün ardından kara bir bulutun altında kayboluyor, ancak etkisiz hale getirildi denilen teröristler ortada görünmüyordu. Hatta bu yüzden boş dağlar taşlar bombalanıyor iddiaları ortaya atılıyor, teröristler ayakta propagandası yapılıyordu. Peki operasyonlar nasıl yapılıyor? İşte bu sorunun yanıtı Fox Haber'in ele geçirdiği görüntülerde. Görüntülerin kaynağı casus uçak Heron. Sınırın hemen ötesinde Irak semalarında uçuyor. Elde edilen görüntüler çok net. Görüntüde yer alan tarih on iki sıfır bir iki bin yedi, yani iki bin yedi yılının Aralık ayının ilk günü. Görüntüler karargahta da aynı anda izleniyor. Monitördeki verilere dikkat edin. Yükseklik iki bin beş yüz feet, yani yedi yüz altmış iki metre. Koordinatlara göre casus uçağın bulunduğu yer otuz yedi derece beş dakika güney, kırk üç derece kırk dokuz dakika doğu. Yani P K K'lı teröristlerin barındığı Irak'ın kuzeyindeki Zap kampı. Heron'a ait kayıtlarda monitör saati dokuz elli biri gösterirken ekranın yansıttığı alandaki hareketlilik dikkat çekiyor. Bir tepede boş bir alan görülüyor. Alanın hemen ortasında ise bir file var. Muhtemelen voleybol oynamak için kurulmuş. Alanın hemen kenarındaki kalabalıksa terör örgütü üyeleri. Görüntülerde bunu net olarak görmek mümkün. Dakikalar ilerledikçe alandaki kalabalık artıyor. Heron yedi yüz altmış iki metre yükseklikte alanın çevresinde dönmeye devam ediyor. Aşağıdakiler tepelerindeki bu casus uçaktan habersiz. Heron zemindeki kayaları, ağaçları santim santim kaybediyor. Aşağıda toplanan kalabalıktan bir kısmı alanın ortasındaki file ve direkleri söküyor. Saatler dokuz elli dokuzu gösterdiğinde Heron monitörünün tam ortasında bir kare şekli beliriyor. İşte o an Heron alanın tam ortasına hedef alarak nokta tespiti yapıyor. Askeri deyimle kerteriz veriyor.
Teknolojinin son ürünü olan insansız hava aracının gözleri son derece keskin. Aşağıdaki teröristlerin neredeyse gözlerini bile görüyor ve dağlık bölgede son derece iyi kamufle olmuş kampın fotoğrafını çekiyor. Çevreyi kolaçan eden Heron'un keskin gözleri az sonra yeniden teröristlerin toplu olarak bulunduğu alanın üzerine odaklanıyor. Az önce aşağıda başıbozuk bir halde duran teröristler bu kez tek sıra halinde sözde liderlerinin önünde dizilmişler. Propaganda sona erdikten sonra teröristler sözde eğitime başlıyor. Tüm bunlar yaşanırken Heron an be an kayıta devam ediyor. Heron'un monitör saati on kırkı gösteriyor. Heron elli dakikadır havada. Heron kaydettiği bu görüntüleri eş zamanlı olarak havalandığı kumanda merkezine iletiyor. Yani Heron'un gözleri komuta merkezindekilerin gözü oluyor. Zaman zaman Heron termal kameraya geçiyor. Teröristlerin varlığını bir kez de vücut ısısına duyarlı gözleriyle teyit ediyor. Ve o an komuta merkezine böyle yansıyor. Aşağıdaki terörist sayısı yaklaşık altmış kişi. Sözde eğitim devam ederken Heron'un hedefleyici sistemleri nokta tespitine devam ediyor. Yapılan hesaplamanın sebebi az sonra belli olacak. Heron'un tespitinin ardından gerisi çok kolay. Bunu da yine Heron'un monitörü ortaya koyuyor. Koordinatlar bilgisayara yükleniyor. Hakkari'nin Çukurca ilçesinde bulunan obüs bataryası bombalarını yüklüyor. Ateş edecekleri yer Çukurca'nın güneydoğusunda, yaklaşık otuz kilometre uzaklıkta. Topçular bataryalarını ateşliyor. Artık adım adım sona yaklaşılıyor. Görüntülere dikkat. Heron'un monitör saati on elli ikiyi gösterdiğinde terörist grubun çok yakınına ilk güdümlü füze düşüyor. Patlamayla oluşan sıcaklık Heron'un termal kamerasına böyle yansıyor. İlk bombanın ardından teröristlerin bir kısmı yere düşüyor, bazıları kaçmaya çalışıyor. Ancak birkaç saniye içinde ikinci bomba grubun hemen kaçtıkları yöne isabet ediyor.
Üçüncü bomba ise grubun tam üstüne düşüyor. Son bombanın düştüğü yerde Heron'un termal gözleri bir kütle halinde sıcaklık algılıyor. Algılanan sıcaklık dakikalardır hedefin belirlendiği teröristlerin cansız bedenleri. otuz kilometre uzaklıktan ateşlenen obüsler teröristlerin tam tepesine bombalarını gönderiyor. Bu topçu ateşi metrelerce uzaktaki iğneye koşarak bir defada dikiş ipliğini geçirmek kadar zor ve maharet istiyor. elli altmış kişilik gruptan kurtulabilen yalnızca birkaç kişi. Onlar da son sürat tepeden aşağı kaçmaya çalışıyor. Vurulan yerler alev alev yanıyor. Heron her şeyi böyle kaydediyor. Bombardımanın ardından terör örgütü yine boş dağlar bombalandı açıklaması yapıyor. Oysa görüntüler hiç de öyle olmadığını açıkça ortaya koyuyor.